Betül Hanım, Türkiye'nin çabalarına bakıldığı zaman gerçekten çok takdire şayan, hemen hemen hiçbir devletin üstlenmediği bir rolü üstlenerek, çok etkili bir rol oynamaya çalışarak tarafları zararın tabir caizse yarısından döndürmeye çalışıyor. Yani bir şekilde hem Antalya hem İstanbul toplantılarından sonra eğer bir ateşkese ulaşılacaksa bunun ancak liderlerin bir araya gelmesiyle mümkün olduğunu ve iki liderin belirli konularda en azından bir süreliğine anlaşmasıyla mümkün olduğunu bildiği için Sayın Cumhurbaşkanı daha çok bir liderler zirvesi toplamaya çalışıyor ve bunun Türkiye'de gerçekleşmesi tabii ki her iki tarafın da aslında kabul ettiği, takdir ettiği bir husus. Fakat şartların gerçekleşip gerçekleşmediği konusunda herhalde bir zamanlama sorunu yaşıyoruz ki şu ana kadar müsbet bir cevap verilebilmiş değil. Bunun başarılı olup olmaması benim kanaatim sadece Türkiye'nin, yani tek başına Türkiye'nin çabalarıyla mümkün olamayacağı yönünde. Çünkü özellikle Anglo-Sakson ülkeleri başta olmak üzere, ABD, İngiltere başta olmak üzere bazı ülkelerin soruna daha farklı bir perspektiften yaklaştığını, sorunu bir küresel rekabet ve çatışma konusu olarak ele aldıkları için Ukrayna devletinin ötesinde bir durum, bir beklenti ortaya çıkarmakta. Dolayısıyla eğer bir ateşkese ulaşılacaksa sanki Ukrayna devletinin bağımlı olduğu, biliyorsunuz özellikle silah ve mühimmat anlamında çok ciddi bir bağımlılığı var batılı devletlere. Bu bağımlı olduğu batılı devletlerle beraber ilk önce onlarla anlaşarak ancak Rusya'ya yönelik bir ateşkes süreci başlatılabileceğini düşünüyorum. Yapılan açıklamalar, atılan adımlara bakıldığı zaman sanki batılı devletler daha çok savaşın derinleştirilmesi yönünde hazırlık yaptıkları, bu konuda tedbirler aldıkları yönündedir. Özellikle Zelenski ve Kiev'e yapılan ziyaretlerde özellikle bu hususun altı çiziliyor. Yani 10 milyarlarca dolar para tahsisatı yapılıyor. Bunun neredeyse kahir ekseriyeti, yani insani operasyonlardan ziyade cephe hattında, ateş hattında kullanılmak üzere savunma alanına, savunma sanayine ayrıldığını görüyoruz. Yani kısacası Türkiye'nin bu çabasına destek verecek eğer ciddi bir devletler grubu ortaya çıkmazsa bunun başarılı olma ihtimali düşük olacak gibi görünüyor. Batılı devletler arasında bir ayrıma gitmeye başladı. Özellikle o en baştaki ayrıma Bir geri dönüş olduğunu ben düşünüyorum. Yani en başlarda kıta Avrupası ülkelerle Anglo-Sakson ülkeler arasında ciddi bir siyaset bakış farkı vardı. Bu fark yeniden oluşmaya başladı. Çünkü kıta Avrupalı devletlerin Rusya'nın özellikle doğal gazına, enerji kaynaklarına olan bağımlılığı çok ciddi bir şekilde onlara iç siyasetlerine, toplumsal yapılarına etki edebilecek düzeye gelme ihtimalini, potansiyelini barındırıyor. Dolayısıyla Anglo-Sakson ülkeleriyle kıyaslandığında daha kırılgan bir noktada olduklarını, dolayısıyla Rusya ile bir an önce anlaşmaya daha yatkın, daha hazır halde olduklarını görüyoruz. Eğer bütün bu önümüzdeki dönemde Batı içerisindeki bu farklı cepheleşmeler, yani farklı beklentiler daha somut adımlarla eğer devam edecekse Türkiye'nin bu arabuluculuk pozisyonu çok daha güçlü bir noktaya gelecek.